Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Next Field'dan önceki son gameplay videosunu çekmek istedim. Ligimiz Challenger üç, iki tane maç atacağız. Artık sezon sonuna altı gün kaldı. Challenger üçteyim ben de. Bugünden sonra kasmaya başlayacağım ve süper şampiyona doğru ilerlemeye çalışacağım. Ee, sezon sonunda muhtemelen, yani artık yüzde doksan dokuz ihtimalle Next Field büyük güncelleme ile zaten oyun büyük bir yenilik kazanacak. Biliyorsunuz ki oyunun yüz bir X P'nin daha doğrusu yönetimi bile değişti. Oyunda farklılıklar olacağını düşünüyorum. Umarım bu oyuna bir hareketlenme getirir. Biz maçlarımıza geçelim. Challenger üç, e, yedi puan almışız. on altı puan gerekiyor. İlk üç maçta da iki galibiyet, bir beraberlik aldık dostlar. Bu arada gerçekten çok eskisi kadar sık video atmadığım için kanalda da biraz etkileşim sorunu olmaya başladı. Sizden onun için desteğinizi bekliyorum. Bir like atarsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz diyelim ve ilk rakibimiz geldi. S S C Challenger ikimiz şu anda, e, sadece bir kere yenilmiş altı maçta. Zor bir maç olabilir. Bakalım, göreceğiz. Fenerbahçe takımıyla oynuyoruz. Bilmeyen arkadaşlar, ilk defa izleyenler için ya da oyuna yeni başlamış olanlar için. Ee, daha öncesinde her sezon bir ve birde iki ve ikide sıralamaya girdik. Ee, sonrasında hesap değiştim. Ee, çok iyi bir takım vardı, yüz milyar üstü. O takımı değiştirip yeniden bir takım kurup Fenerbahçe takımıyla kasmak istedim. Ve, e, geçen sezonda bu hedefimize ulaştık.
United taraftarlarının Old Trafford'a girmeden önce buluştukları yerlerden biri de arenanın yanına dikilmiş olan United'ın büyük teknik direktörü Alex Ferguson'ın heykeli.
Süper şampiyona Türkiye sıralamasına çıkmayı başardık. Bakalım bu sezonda aynı şekilde çıkabilecek miyiz? Ben çıkarız diye düşünüyorum ama göreceğiz.
Bu stadyumda Alex Ferguson'ın adını taşıyan bir tribün de var.
Ee, rakibimiz de bu arada ilk dakikalarda bir tartalım.
Yine bir diğer tribünde bir başka Manchester United efsanesi olan Bobby Charlton'ın adını taşıyor.
Her zaman olduğu gibi. bir ve birde de elimden geldiğince size tecrübelerimi her oynadığım maçta aktarmaya çalışıyorum. Oyunda bu arada değişiklikler hani ufak tefek de olsa bence oynanışta var.
Moses acaba orta yapacak mı?
Biraz daha ağır bir oynanış görüyorum. Ee, keskin dönüşlerin yerini biraz daha, e, dönüşlerdeki ağırlığa bıraktığını görüyorum.
Müdahale Bailey'den. Karşı atağa geçtiler. Çok sürmeden kontratak sonlanıyor.
Bu benim yorumum. Kesin bir şey yok veya paylaşılan herhangi bir şey yok.
İki oyuncu arasında paslaşmalar.
Ee, dediğim gibi ama bence hani şöyle FIFA yirmi ikide biraz daha ağır dönüyor, bilenler vardır oynayanlardan.
Mesut Özil.
Onun gibi olmuş.
Burak Yılmaz.
Neyse, oyuna odaklanalım. Rakibi şu an pek tabi tartabileceğimiz bir şey olmadı ama genelde defansta altı oyuncuyla kaldığını görüyoruz.
Mesut. Palhinha. Aralarında paslaştılar.
E, taktiğine bakmadım bu arada, yani <laughs> alışkanlıklarım gidiyor tabi çok sık oynamayınca.
Emmanuel Petit. Chiesa. Mane.
E, çok fazla hücumda çoğalmıyor gibi gözüküyor ya da bir anda oyuncularıyla geliyor.
Şimdi tehlikeli olabilir. Golü atabilecek mi?
Bu arada yürüye yürüye geçti, dikkat edelim.
Top oyuncudan sekti.
Out sanırım.
Korner.
Kornermiş. Evet, kaleciyi oynatalım. Ön direği kapatalım şu şekilde.
Pas geliyor. Arkaya geçti kalecimiz. Sıkıntı yok. Çalım yemeyelim. Çok güzel. Şimdi acele edip top kaptırmayalım. Biraz daha sakin çıkmak istiyorum.
Enner Valencia.
Aynen böyle. Çok iyi.
Nani.
Bir çalım atabilseydik daha iyi olacaktı ama rakip iyi savundu.
Yerinde bir müdahaleyle aldı topu.
Çok güzel derken e, eğer orada pas atsaydı bu arada e, gerçekten çok büyük sıkıntı olurdu bizim açımıza.
Şut şansı tanımadı. Mesut Özil.
Şut çekmesi belki de eli önceden oradaydı, bilmiyorum ama bizim için şans oldu gerçekten.
Palhinha. Nani. Atak devam ediyor.
Muhtemelen gol olacaktı. Bu arada Nani'nin önü açtı.
Oralardan bir şut çıkabilir.
Burak'a bıraktım karşı karşıya, evet.
Savunma ayakta uyuyor resmen. Rakip oyuncular takır takır geçiyor.
Güzel müdahale geldi. Tabi bu onun istemi dışında oyun kendisi yaptı.
Köşe vuruşunu Mesut kullanacak.
Yine de golü engellemiş oldu. Burak bu arada çok kötü bir kafa vuruşu yaptı.
Kalecinin tam üzerine vurdu.
Pozisyon biraz dar açıdan da olsa iyiydi. Şampiyonlar Ligi Manesi var bu arada. Takımına da bakalım şöyle.
Topu çalmak için hamle yaptı ama top taca çıkıyor.
Evet, dediğim gibi aslında e, hücumu az kişiyle yapmıyor ama bir anda çoğalıyor.
Taç atışını çok hızlı kullandılar.
İlk başta e, hiç ileride oyuncusu yokken hepsi beraber çıkıyor.
Oyun durmadı bile.
Aslında biraz defansta atak yapmasına izin versek daha iyi olacak.
Caner. Luis Gustavo.
Top onda kalırsa oyunculara üstümüze gelecek ve biz kontradan daha rahat oynayabileceğiz.
Rami. Palhinha.
Bu arada orada bir Valencia ile boğuştular.
Roberto Carlos.
Çok güzel bir fırsat vardı da göremedik İnci'yi. Daha doğrusu gördüm ama atmadı nedense.
Hamlesini yaptı ve topu kaptı.
Defansif alalım. Topun kontrolü onda kalsın. Ee, bu oyun tarzı riskli bir oyun tarzı.
Palhinha.
Biz şu an topla oynuyorduk biraz önce.
Chiesa.
Ben oynamak istemiyorum.
Haaland.
O gelsin üstüme.
Pas koordinasyonu harika.
Evet, şu anda üç altı kişiyle ileride.
Rakip topu zor görüyor.
Hızlı çıkmam lazım.
Enner Valencia.
Oo, yine yapamadık. Biraz ağır hareket ediyor oyuncularım.
Mane. Savunmada sorun var. Şutunu atıyor.
Aman dikkat.
Kaleci uzandı ve güzel kesti topu.
Kaleci mi tuttu? Evet. Altay tuttu. Çok güzel.
Korner kullanılacak. Kaleci tehlikeyi yumruklayarak uzaklaştırdı.
Kaleciyi açtık, dokunduk. Tutmadı.
Top yandan dışarıda.
Dediğim gibi biraz şimdi kötü oynuyor gözükelim.
Taç.
Yani kötü oynuyor gözükelimden kastım defansta kalalım.
Sadio Mane arkaya geçiremiyor.
O gelsin üstümüze.
Enner Valencia.
Daha hızlı çıkalım. Aynı bu şekilde böyle iki pasla çıkmaya çalışalım.
Burak Yılmaz.
Evet, çok güzel. Ah be.
Palhinha.
Rakip iyi savunma yapıyor.
Sadio Mane takım arkadaşına geri yolladı.
Şöyle Rami ile önünü keselim.
Adil Rami müdahale ediyor.
Dakika kırk. Bir gol atsak iyi olacak. İlk yarı bitmeden.
Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir.
Evet, şimdi çok ileride karşılıyor.
Enner Valencia.
Bizim oyuncular da niyeyse çok fazla geri geliyorlar.
Nani. Başarılı bir pas.
Bakalım, biraz daha organize gideceğiz artık.
Nani.
Aslında hiç sevmem ama
Manu Petit.
kontra oynamak varken organize gerçekten amelelik burada bu oyunda.
Palhinha. Chiesa.
Şimdi müdahalesiyle topu aldı.
Evet, hadi bir atak şansı daha. Hızlı. Evet, olmadı. sıfır sıfır.
İlk yarıda gol sesi.
Yani iki tarafında birbirini tarttı.
Old Trafford'da ikinci yarı başlıyor.
Birer tehlikeli pozisyonun oldu. Bir ilk yarı oldu. Umarım ikinci yarıda daha baskın oluruz. Daha doğrusu istediğimiz oyunu oynatırız rakibe.
Mane.
Biliyorsunuz ki oyunda kontrataklar, hızlı ataklar çok değerli. Bu arada bu maç neyse, bir maç daha girdim videodan önce bu arada elim ısınsın diye.
Mesut Özil.
O maç iyiydi ama bu maç çok ağır oyuncular.
Valencia. Orta sahada bir top kaybı geliyor.
Ve niyeyse çıkamıyoruz.
James Rodriguez.
Şöyle bir yanlış tuşa bastık aynen.
Manu Petit.
Taktik değiştirdim.
Top kaybı yaşanıyor.
Çok iyi kapatıyor çünkü taktiğimiz ters geldi.
Luis Gustavo. Nani.
Ve oyuncularım ağır hareket ediyor.
Enner Valencia.
Oyuncu değişikliği yapacağım.
Manu Petit. Mane. Süratle ilerliyor.
Aslında o oraya atmadı ama istediğinden daha güzel bir pas oldu.
Topu kalecinin üzerinden aşırmayı deniyor. Ama kaleci kalesinde dikkatli.
Neyse ki golü yemedik.
Kaleciyi avlarım diye düşündü. Girse güzel bir gol olurdu ama istediğini yapamadı.
Çok güzel. Hadi Nani.
Savunma boşluğu buldu.
Attık bu arada.
Tek başına gidiyor.
<laughs> Hem de bacak arasından.
Top ağlarda gol!
Bu arada rakip kaleciyi oynatıyormuş. Biraz geç fark ettim. Yönü değiştiremedim ama yerden vurduğumuz için gol oldu.
Süratli bir şekilde kendi yarı alanlarından çıktılar.
Biz değişiklik yapalım.
Rakip alana gelip iyi bir son vuruşla kontratağı gole çevirdiler.
Çünkü gerçekten oyuncularımız ağır hareket ediyor. Hepsini değiştireceğim.
Savunma onlara yetişemedi. Gol atmak için çıktıkları atakta gol yediler.
Belki biraz daha reytingi düşük oyuncular daha iyi olacaktır. Serdar Aziz alalım. Hasan Ali alalım. Elif Elmas falan. İyi, biraz daha reytingimizi düşürdük. Ve yeni oyuncuların girmesi de takıma güç katacaktır. Ee, yani tehlikeli bir skor bir sıfır. Her an her şey olabilir. Dikkatli oynamak lazım. Hatta yani defansa çekilip yatmayı düşünmüyorum. Bir gol daha bulmamız lazım. Bu arada rakip durdurdu. Evet, rakip de hazırlığını tamamladı. Şimdi başlıyoruz tekrardan. Bakalım değişiklikler maça nasıl etki edecek.
Pedro Rodriguez.
Umarım bizim açımızdan daha iyi olur.
Nani. Pas istediği gibi gitmedi.
Ee, bir sıfır dediğim gibi çok tehlikeli bir skor. Bir gol daha bulmamız lazım yemeden. Evet, çok güzel bir pas olmuş oldu.
Ozan Tufan.
Hatta benim düşündüğümden güzel bir pas oldu. Ben o kadar atar diye düşünmemiştim.
Valencia.
Valencia geçemedi derken daha iyi oldu.
Petit. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu.
Dokunur mu?
Nani.
Dokundu. Şöyle Valencia'ya atalım.
Top boşta kaldı.
O ne ya, adam üstüme çıktı.
Faul yapıyor.
Ya biz mi faul yaptık?
Gözler şimdi hakemde.
<laughs> Çok ilginç bir faul oldu gerçekten.
Palhinha.
Perisic.
Kanattan geliyor. Gelsin, içeri fazla sokmamamız lazım. Tamam.
Tehlike büyümeden uzaklaştırıyor.
Evet, Hasan Ali'den kritik müdahale. Rakip iyi geldi bir anda.
Top oyun alanının dışında.
Şöyle evet, dışarı attı.
Korner.
Kaleciyi geri yerine kaydıralım. Hadi Valencia. Çok kötü pas verdi ya.
Palhinha.
Ben önceden ara pasa basmıştım.
Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
İstediğimi atmadı onun için. Valencia ölmüş bu arada.
Kruse.
De yeni giren oyuncular da atik davranmıyor ya.
Pozisyonunu kaybetti.
Bir şey var ya da oyun ağır.
Perisic.
Hani belki rakibin oyuncuları da öyledir. Bilmiyorum, şu an onun ne yön verdiğini görmediğim için istediğini yapabiliyor mu bilmiyorum.
Hasan Ali kaldırıp. Nani.
Evet, çok güzel bir boşluk oluştu.
Bir anda geçti rakibini. Üç şutunu çekti.
Ah be, yukarı kaydırır dedim kaleciyi de.
Çok iyi çıkardı.
Kaydırmadı.
Kruse topun geçmesine izin vermedi.
Normalde biliyorsunuz yukarı vururum hep. Bu arada Burak'ı boş mu bırakacak derken bırakmadı.
Köşe vuruşunu etkili kullanamadılar.
Dokunması iyi oldu. Yoksa out olacaktı muhtemelen. Bakalım, evet, tekrar oraya kaydıracak. Biz pas olarak kullanalım. Arkada boş. Serdar Aziz, hadi be. Aslında çok müsaitti pozisyonu Serdar Aziz'in ama atamadı.
Tribünlerde muhteşem bir destek var. Ev sahibi ekibi bir şeyler yapmaması için artık bahanesi kalmadı.
Hadi o zaman. Çok iyi.
Bu taraftar, bu destek itici bir güç Murat. Sahada işler değişebilir.
Yok, gidemiyoruz.
Palhinha topa istediği yüksekliği kazandıramadı.
Çok iyi tahmin ettik. Evet. Valencia'da hiç çalım atamıyor.
Perisic.
Kimseyle bir şey yapamıyoruz.
Maçın bitimine son yedi dakika.
Ama güzel oluyor. Zorlaması daha iyi. Bence zor maçları izlemesi de daha keyifli olur.
Pozisyonu iyi okudu. Atağı tam zamanında kesti.
Şöyle attık. Burak git hadi. Evet. Bu sefer gol ya, kaçmaz.
Burak Yılmaz. Vurdu, gol oldu.
Çok güzel.
Gol!
Yani bayağı zorladı rakip bizi.
Top tekniği harika.
Diğer maçı daha farklı yenmiştim.
Topu ağlara gönderiyor.
Rakibin ligi de daha yüksekti.
Çok zor bir gol attı Murat. Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu ağlarla buluşturdu.
Ama bu maç gerçekten bizi çok zorladı.
Fark ikiye çıkıyor.
O zaman biraz Cruze'yle saçma sapan hareketler yapıp şuradan bir doksan atalım.
Skor iki sıfır oldu.
Ah be.
Galibiyet için farkı açma şansını yakaladılar.
<laughs> Güzel denemeydi, olmadı.
Ama golle sonuçlanmıyor.
Dakika seksen dokuz, hatta doksan artık.
Dördüncü hakeme bakıyorum. Kayıp zamanı üç dakika olarak işaret ediyor.
Bir gol daha olur mu derken muhtemelen böyle bitecek.
Müdahale Rafael Varane'dan.
Evet, ilk maçımız zorlayan bir maç oldu.
Top kalecide kalıyor.
Son dakikalarda bulduğumuz gollerle, daha doğrusu son dakikada bulduğumuz bir golle daha iki farklı kazanmayı bildik. Bakalım ikinci maçımızda rakibimiz nasıl bir rakip olacak?
Son düdük.
Hadi ikinci maçımıza geçelim sizi bekletmeden.
Evet, rakibimiz geldi. Ee, süper şampiyon. Geçen sezonun Challenger'ı, bu sezonun süper şampiyonu. iki bin beş yüz on bir gibi. Fena olmayan bir puanı var. Zor bir maç olacak. Yani diğer iki rakipten, yani size göstermediğim maç ve bir önceki izlediğiniz maç, ee, bunlara göre gerçekten çok daha zor bir rakip. iki yüz doksan sekiz levelmiş. Umarım takımı çok güçlüdür. Yani çok güçlü değil ama Liverpool takımı çok geride oynuyor ve yani metaya uygun bir taktiği var. Umarım altı yedi kişi böyle full defansa kapalı <laughs> oynamıyordur. Ee, maç çıkmaza girer muhtemelen.
Hazırlık raklama rakibin işaretiyle maç başladı.
Çünkü o taktiğe karşı asla atak oynamamanız gerekiyor. Burada faulü nasıl yapmayı başardık?
Mesut Özil.
O bana yaptı herhalde.
Enner Valencia.
Ee, gerçekten o taktiğe karşı çok kapana karşı hücum oynarsanız kontradan direkt yani gel beni avla demiş olursunuz.
Caner Erkin. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi.
Evet, bu maç biraz daha konsantre olalım. Ee, maça odaklanalım ki fark yemeyelim. Yenebilelim maçı. Üst düzey bir maç olacaktır muhtemelen.
Roberto Carlos.
Güzel denemeydi ama
Van Dijk.
biraz sağ elperesti kabul ediyorum. Ama ya tutarsa diye attım oraya doğru bir pası.
Fabinho. Salah. Fabinho.
Rakip sabırlı geliyor belli. Kanatları kullanması benim işime gelir. Daha fazla oyuncuyla gelsin üstüme.
Ortasını da yaptı.
Çok iyi. İşte böyle fazla oyuncuyla gelirse hızlı çıkabiliriz derken istediğim yere atamadım.
Nani.
Ama yine de güzel. Çok iyi Nani, hadi.
Gol şansı.
Mesut Özil'le golü bulmuş olduk ve bir sıfır öne geçtik.
Mesut golü atıyor. Jeneriklik bir vuruş.
Gerçekten işte rakip de saçma sapan bir random attı.
Jeneriklik bir gol. İnanılmaz bir gol.
Niye bilmiyorum.
Bu onun imza gollerinden biri. Maçın ilk golü geldi.
Herhalde güzel gol gördüğü için öyle bir tepki verdi.
Durum bir sıfır.
Gayet güzel organize geldik ve golü bulmuş olduk. bir sıfır. Benim normalde sohbet kapalıydı bu arada. Yine açık unutmuşum.
Mesut.
Şimdi Mesut'tan pas. Hadi Nani. Olmadı. Bu arada e, Van Dijk'ın topu alamama sebebi fiziksel olarak hani daha güçlü bir oyuncu ama top korumaya bastığınızda oyuncu sırtını döndüğünde fiziksel temasla çok daha etkili olabiliyor.
Steven Gerrard.
E, bundan ile ilgili değil, yani en fiziği Mesut Özil de olsa orada o topu kaptırmayacaktı muhtemelen çünkü arkası dönüktü ve fiziksel top korumaya bastım.
Roberto Carlos. Fabinho.
Klavyede oynayanlar için C ile yapıyorsunuz, bilmeyenler için. Şimdi şöyle güzel bir ara pas deneyelim yine. Hadi, çok iyi.
Enner Valencia.
Yine C'ye basarak topu koruduk.
Şut!
Of.
Kalenin hemen yanından dışarıya gidiyor.
<laughs> Şutu bilerek çekmedim bu arada. Önceden spamlamıştım.
Rakip tahmini, e, pas tahminlerime karşı sabırlı oynuyor. Daha az yapmaya çalışacağım. Çünkü zaten tahmin ettiğim yere atacağını düşünse bile fikrini değiştiriyor biraz bekleyerek.
İyi geldi. Şut şansı doğabilir. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar.
Acele etmeyelim, gelsin üstümüze. Ortayla gelebilir, yani ortayla gelmesinde hiç problem yok.
Mesut Özil.
Çünkü orta biraz daha çaresiz kaldığınızda, atak yapmadığınızda başvurduğunuz bir yöntemdir. Bizim için bu güzel bir şey derken evet, mükemmel bir savunma yaptı bu arada.
Pası iyi. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
dörde bir gelmemize rağmen gerçekten çok iyi idare etti durumu.
James Milner.
Ve topu almayı başardı.
Salah.
Üste atmayacak.
Pas güzel yere gidiyor. Top ceza sahasında.
Evet, çok güzel.
Tehlikeli pozisyon olabilir.
Yine hızlı çıkacağız. Şunu kullanmamız lazım.
Faul.
Orta sahada sabırsız şekilde üstümüze çok fazla koşuyor.
Bakalım hakemin kararı ne olacak? Nani.
Bir çalım yediği anda muhtemelen karşı karşıya kalacağız. Hadi Burak.
Kurtardı. Boşta kalan top. Tehlikeli olabilir.
Olabilirdi. Yani bu, bu kadar hani biraz dar açı gözükse de plase şutlarının en güzel gittiği yerlerden birisi. Denemeye değerdi. Evet, bu sefer kanadı açmayı tercih etti.
Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler.
Evet, göğüs kontrolünün acilen düzeltilmesi lazım. Rakibin gördüğünüz gibi top göğsüne geldi ve resmen felç oldu ve kaç metre geriden gelerek topu almayı başardık.
Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Güzel bir topuk pası yolladı. Enner Valencia.
Valencia uçuyor musun? Hadi. <laughs> Fuat yine formunda.
Gerrard.
Şöyle ince bir pas denesek yemedi. Yemedi rakip.
James Milner.
<laughs> O kadar da değil dedi. Pas atacak. Geldi. Bu arada ne kadar hızlı geldi o ya.
İyi bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor.
Rami ile çok temiz bir müdahaleyle aldık.
Mesut.
Maç çok tempolu geçiyor.
Normal süreye ek olarak iki dakika uzatma oynanacak.
O ne ya?
Gerrard.
Topu bıraktık. O da topu bıraktı. Çok güzel. Evet, ilk yarı bir sıfır kapattık zor rakibimiz karşısında.
Hakem ilk yarıyı
Şaka gibi ya yazmış.
maçta ikinci kırk beş dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Okumayacağım. Hiç tilt olasım yok akşam akşam. Gerçekten zaten öyle keyif alayım diye oyuna girdim.
Nani.
Hiç kimsenin <laughs> yorumlarını çekemiyorum gerçekten.
Steven Gerrard. Şutunu atıyor.
Nani olmadı.
Skor üstünlüğü hala ellerinde ama galibiyet için önemli bir avantaj yakalayabilirlerdi.
Bence şaka gibi olan bir şey yok. Mesela bu videoya denk gelirse ee, yani mesela bunda abartılacak bir şey yok.
Evet, kesinlikle bu gol olsa çok daha rahatlayacaklar.
Şu anda hani momentum olarak da abartacak bir şey yok. İyi bir oyuncu ama biraz görmesi lazım gerçek olan şeyleri de. Oyunu artık bilmesi lazım bu şeye geliyorsa.
Mesut.
Momentum nedir? Hani ben yüz milyar takımla da oynadım dostlar.
Luis Gustavo.
Bilen bilir, eskiden tanıyan.
Moses.
üç milyar takımla da oynadım. Hepsi ikisiyle de sıralamaya girdim.
Sadio Mane.
Yani hepsinin avantajı ve dezavantajı var.
Araya girip topu rakibine ulaşmadan alıyor.
Şaka gibi olan ne bilmiyorum mesela rakip için.
Şık bir hareketle pasını verdi.
Ama dediğim gibi izlerse bence her şeye takılmasın.
Nani'den ara pas. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden.
Orada karşı karşıya çok önemli bir pozisyon kaçırdık. Atması gerekiyordu. Arkadan fiziksel temas yiyince muhtemelen vuramadı.
Muhammed Salah.
Valencia aslında ne bileyim en çok gol attığı açılardan birisi bu. Ama olmadı. Çok güzel pas.
Moses.
Orta açar umarım. Bu arada ya kendi kendime golü yedirttim ya.
Milner bu golle skora eşitlik geldi.
Ama çok belliydi. Çok güzel bir koşu attı.
Gol böyle gerçekleşti. Tekrar izliyoruz.
Güzel gol, yapacak bir şey yok.
Golü tekrar izliyoruz. Hiç bekletmeden yapmış ortasını.
Ee, biz ne yapalım?
Tuhaf ama savunma oyuncuları neye uğradıklarını şaşırdılar.
Mesut'u değiştirelim.
İşte golü tekrar izliyoruz. Golcü zamanlamayı iyi ayarladı, topu ağlara gönderdi.
Cruz'u bu ara hiç beğenmiyorum niyeyse ya.
Temiz bir kafa vuruşu, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Şöyle Hasan Ali alalım. Bakalım nasıl olacak. Rakip daha güçlü oyuncuları alacaktır. Ortayı denedi denedi maç başından beri. Ve golü buldu. Ya ortanın aslında benim mesela orta açsın deme sebebim hani on kere açıyorsa biri girer.
Valencia. Max Kruse.
Kolay kolay girmez ve hani hesaplama gibi şansınız çok düşüktür.
Güzel hareket, iyi pas. Enner Valencia. Muhammed Salah.
Denk gelirse böyle iyi ortalar olur. Yoksa animasyonlar belli biliyorsunuz.
Serdar Aziz.
Kaleciye işte kaleci elinin ucuyla dokunuyor falan saçma sapan.
Max Kruse.
Onu da düzeltecektir ama NEXT FIELD güncellemesiyle ayrıntıları bilmiyorsanız onun da videosu var, izleyebilirsiniz.
Naby Keita.
Nelerin değişeceğiyle ilgili. Hadi şu maçı bir yenelim. Dakika altmış altı. Biraz daha ciddi oynamamız lazım.
Wijnaldum.
Maça odaklanmamız lazım.
Muhammed Salah. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor. Valencia. Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Şimdi gol şansı.
<laughs> Ya. Çok garip şeyler oldu.
Kruse topun geçmesine izin vermedi.
Burak'ı direkt açacağım. Ya.
Topun altına çok güzel girdi.
Olayı gördünüz mü? Düştü Burak.
Wijnaldum.
Moses var. Yetişir mi?
Muhammed Salah. Attı çalımını.
Yetişir. Aman dikkat.
Gol gelebilir. Bu nasıl kaçar?
Hayır. <laughs> Çok iyi.
Akıl alır gibi değil.
Dışarı vurdu.
Kaçırması şaşırtıcı ama bu kadar farklı kaçıracağını beklemiyordum şahsen.
Rakip de delirdi bu arada.
Ozan Tufan.
Bizim acil rakip tiltken bir gol bulmamız lazım.
Nani. Kruse.
Rakibinden kurtuldu.
Hadi penaltı.
Topla tek başına.
Çok güzel. <laughs> Rakip, rakip bu arada deliriyor arkadaşlar.
Penaltı. Sert bir müdahale. Penaltı noktasını gösteriyor hakem.
Evet, bariz penaltı.
Bak bak.
Hatta sarı kart bile çıkabilirdi.
<laughs> Ya benim buna yapabileceğim bir şey yok.
Fakat hakem bu sefer kartına başvurmadı.
Penaltıdan golü buluyor.
Evet, iki bir öne geçiyoruz. Sakin kalmakta, biraz daha profesyonel olmakta fayda var.
Evet, işte bu vuruşla penaltıyı gole çevirmeyi başardı.
Unutmamalıyız ki bizim başımıza gelen, yani diğer maç rakibin de başına geliyor.
Penaltı tekrar ekranda. Çok soğukkanlı bir vuruş. Ve skor iki bir oluyor.
Sıralamada kalmak önemli. Tabii benim şu an ligimi falan görüp belki şey sanabilir, hani sadece şans diye düşünebilir.
Süratle ilerliyor. Sadio Mane kurtardı.
Mesela bak bu şans değil. Oha falan değil işte bak. Kankam keşke bu videoyu izlesen.
Kritik anlara girdik. Bakalım bu korner fırsatını nasıl değerlendirecekler?
Burada mesela kaleciyi oynattım ben. Yani kaleciyi oraya götürdüm.
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
Yani senin ezbere vurmaman gerekiyor mesela bu pozisyonda. Tamam, penaltı pozisyonunda falan şanslısın.
Max Kruse.
Ama hani ezbere bu pozisyonu sekte diye vurmaman lazım mesela.
Son beş dakika.
Bir kaleci oynatma payını göze alman gerekiyor.
Durumu tersine çevirmek için çok da fazla vakitleri yok.
Çünkü çok üst seviyede bir oyuncusun. Hani en üstte oynuyorsun bu oyunun en üstünde.
Ama taraftarlar ümidini kesmiş değil.
Evet, maç
Boşluğu, vuruşunu yaptı.
Bak yine oynattım, gördün mü? Yani sırf onun için, bunu yapacağını bildiğim için dikkat ettiyseniz şeyi bıraktım artık, hani kalecinin olayını bıraktım gitsin diye.
Çok iyi çıkardı. Tüm riskleri alıyorlar artık. Kaleci bile korner için ceza sahasında.
Gitmesine izin verdik ve yine atamadı. Orada kimse yok mu ya?
Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Max Kruse iyi kaçtı. Gol mü geliyor? Gol! Top ağlarla buluştu.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Topu aldı ve kalenin içine yürüdü adeta.
Şanssız yani rakip. Kabul ederim ama bazı şeyler de hani ben bu
Gerçekten ilginç bir gol.
bir oyuncu kalenizin dibine kadar yürüyerek gelip golü atıyorsa savunma namına bir şey yok demektir.
oyun açıldığından beri oynuyorum. Ya mesela sen kaleci oynatmayı artık ezberlemelisin.
üç bir oldu. Tekrar santra yapılacak.
Sizin için de. Belli açılardan belli ezbere şutlar var.
Ve maç bitti.
Ben de bazen yapıyorum bunu. Ama rakibiniz kaleciyi oynatıyorsa, e, gerçekten sizin de ona göre hareket etmeniz lazım. Bir kere olur bu. Karşı karşıya kaçırırsınız mesela. İkinci de artık daha dikkatli olmanız gerekiyor. Hangisiydi? Altay'ın kurtarışı buydu değil mi? Evet. İkincisinde mesela bakın.
Boşluğu buldu. Tek başına vuruşunu yaptı.
Altay'ın kayışını görüyor musunuz? Yani bunu Altay tutmuyor bakın.
Çok iyi çıkardı. Tüm riskleri alıyorlar artık.
Altay şurada durursa bu gol. Yani yerden şuta yapacağı hiçbir şey yok. Bak ben burada tam şurada kaydırıyorum Altay'ı o köşeye.
Boşluğu buldu. Tek başına vuruşunu yaptı.
Ve böylelikle tutuyorum. Hani Altay tutmuyor aslında o pozisyonu. Hangi kaleci olursa olsun tutacak. Neyse, bence güzel şeyler gösterdiğimiz bir video oldu. Pierce kardeşim de bu videoyu izlerse yani oyun olduğunu unutmasın. Sinirlenmemekte fayda var. Benim de başıma geliyor. Diğerinin de. Yani her oynayanın bu şekilde başına geliyor. Yarın da sen şanslı olabilirsin. Ya da tekrar şanslı olabilirsin. Bunun oyun olduğunu unutmamak lazım. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Tekrar kanalı aktifleştirebiliriz beraber. Şimdiden çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.